Dikkat! Sağa bak! Bilecik Emniyet Müdürlüğü Karşılama Bankası emir ve görüşlerinize hazırız Sayın Müdürüm. Arz ederim. Sağ ol.
Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Size sağ olun.
Hakan Cemşit.
Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Yabancılar Şube Müdürü Özgür Uyan.
Hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
İstihbarat Şube Müdürü Sezai.
Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Olay İnceleme Şube Müdürü Tuncay Kılıç. Sağ olun.
Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Silah ve Patlayıcılar Şube Müdürü Mustafa Alman.
Şube Müdürü Süleyman Karagöz. Polislik Şube Müdürü. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Özel Güvenlik Şube Müdürü Bülent Öztürk.
Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Koruma Şube Müdürü Kadir Kartal.
Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Ben Genel Şube Müdürü Ramazan Demir.
Muhaber Elektronik Şube Müdürü Cüneyt Yaman. Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Terör Müdürü Hasan Darıcı. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Şube Müdürü Ahmet Fırtına.
Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Koordinasyon Hareket Şube Müdürü Mehmet Acar.
Çevik Kuvvet Şube Müdürü Murat Kubilay. Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Bilgi İşlem Şube Müdürü Murat Mendilioğlu. Hoş geldiniz.
Asayiş Şube Müdürü Seyhan Yıldırım. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Emniyet Amiri Nihal Altıntaş, hoş geldiniz.
Başkomiser Taner Tuncer Sayın Müdürüm, hoş geldiniz. Asayiş Şube Müdürü.
Çarşı Polis Merkez Amiri Hüseyin Tekçen. Hoş geldiniz.
Komiser Yardımcısı İlhan Akar, Trafik Ekipler Amiri İlhan Komiser Yardımcısı İlhan Akar. Arz ederim.
Emniyet müdürü olarak atandım. Bilecik'in biliyorsunuz tarihi özelliği dünyanın en büyük imparatorluğuna kuruluşunu yapmış bir kentimiz. Bu anlamda tarihi özelliği çok büyük. Böyle bir yerde görev yapmaktan dolayı da kendimi onurlu, gururlu ve şanslı hissediyorum. O nedenle e, inşallah Bileciklere sağlıklı, huzurlu, güzel günler e, geçirecekleri bir görev yaparız. E, güvenlik ve asayiş konusunda elimize geleni yapılacağını bilinmesini isterim. E, en güzel şekilde görev yapacağımızı düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Şu anda ancak söyleyeceklerim bu kadar. İlerideki zamanlarda daha detaylı olarak görüşürüz.